Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de Mutaffifin suresindeki ticaretle alakalı tahzirat tersinden okunduğu zaman da dikkat edenlerin de kıymetinin Allah katındaki durumunu bize gösteriyor. Belki yaşantımızda İslam'a uymaya çalışıyoruz ama ticarette çok büyük yozlaşmalar ve çok büyük yanlışlar var. Bu büyük bir vebal arkadaşlar. Unutmayın, biz Müslüman olarak sadece namazımızla, orucumuz, kıyafetimiz, hacca, umreye gitmemizle örnek olmayacağız. Biz insanlarla muamelelerimizle, ticaretimizle de örnek olacağız. Hatta bugün belki daha çok önemli oluyor bu durum. Yani namaz kılsan adam diyor ki ya işte biz ne namaz kılanları biliyoruz. Ya senin yüzünden Müslümanlar kötü gösteriliyor. Senin yüzünden Müslüman tüccar ahlaksız gösteriliyor. Senin yüzünden Müslüman tüccar insanları kandıran birisi olarak gösteriliyor. Böyle bir şeyi nasıl yapabilirsin? Hani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam men gashşana feleyse minna. Bizi aldatan bizden değildir buyuruyor. O yüzden Müslüman dürüst tüccar olmak zorundadır. Sözü senet olmalıdır. Alışverişi tamamen güven üzerine olmalıdır. Ağzından bir şey çıktığı zaman da onun dışında bir şey söz konusu olmamalıdır. Daha çok kazanayım diye insanları kandırmamalıdır, aldatmamalıdır. İşi yaparken ya görmüyorlar deyip de sümen altı yapmamalıdır. Çünkü Müslüman budur. İşte güvenilir tüccar, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, اَتَّاجِرُ الصَّدُوقُ مَعَ الْكِرَامِ الْبَرَرَةِ. İşte güvenilir bir tüccar Allah Teala katında, yani ahirette salih insanlarla beraber olacaktır. Takva ehli insanlarla beraber, Allah katında kıymetli olan insanlarla beraber olacaktır.